Aa gitar.
7'den 70'e herkesin özlediği, sokaktan gelen, sansasyon yaratacak biri.
Günseli Yıldız. Ha! Şşt. Bak. Kim?
Aa. Günseli Yıldız.
Evet.
Oha.
Megaloman galiba.
Kulis kaprisi falan varmış, öyle duydum ben.
İnanamıyorum ya, böyle bir tesadüf olabilir mi? Tesadüf değil bu herhalde. Şu anda rüyada olabilirim. Tokatla beni.
Ne?
Bir daha at. O olmadı. Aa.
Rüya mıymış?
Hayır, şu anda her şey aynı. Hala aynı.
Sen de bana at bir tane.
Ha?
Dişim mi o?
Ah. Oh. Kusura bakma ya, biraz sert oldu ama kendimi de sarsmak istedim. Rüyada mıyım anlamak istedim.
Bayağı bir sarsılmışsındır bence.
Limonatalar geldi. Buyurun bakalım.
Zahmet ettiniz Gülseli Hanım. Gerçekten ne gerek vardı böyle?
Günseli Hanım mı?
Hı hı.
Deminden beri güzel güzel abla diyordunuz.
Evet.
Ne oldu şimdi birden Günseli Hanım oldum ha? İşte ben bu riyakarlığından bıktım büyük şehrin. O yüzden kaçtım geldim buralara.
Rüya değil, daha çok bir rüya gibi. Yani bu posterleri falan görünce heyecan yaptım. Evet, siz belki şey anlayamadınız şimdi ama birdenbire görünce.
İşte bazen bütün bunların hepsini atmak istiyorum.
Hayır, atmayın, yırtmayın, bir şey yapmayın. Çok güzel onlar. Hepsi hatıra, baksanıza ne kadar güzel. Bir sürü insanı mutlu etmişsiniz. Çok güzel yani, başarılı olmuşsunuz. Herkesin istediği bir şey yani. Ünlüsünüz, ne güzel.
Güzel mi? Bu şöhreti, ağır bedellerini hatırlamak bile istemiyorum. <laughs> Yalanlar, İlişkiler. Yapayalnız kalışlar. Aşk kelimesinin anlamını kirleten birliktelikler. Bu mu güzel? Hepsinin canı cehenneme. Yalnızlığım yeter bana. Yeter de artar bile. Hadi siz gidin şimdi. Bu saatten sonra benim sohbetim çekilmez. Gidin dedim.
Ben gitar ya da buraya da koy.
İyi günler Gülseli Hanım. Yalnız kadına hayran kaldım ya. Yalanları geride bırakmış. Geride. Ne kadar güzel. İnsanlar çok gerçek burada her şey.
Doğru diyorsun. Kadın yalanı, riyayı falan her şeyi geride bırakmış. Ama tek gerçeğini cebine koymuş. Yalnızlığı.
Çok iyi bu. Gerçekten <laughs> çok iyi bir şey söyledin. Senden yazar olabilir bak söylüyorum şu an.
Vallahi.
Vallahi.
Hiç aklıma gelmemişti.
İşte aklına getiriyorum seni. Üşenme ya. Biraz üşenme. Bir tane defter alıyorsun, yazıyorsun, karalıyorsun bir şeyler. Tut, not tut. İyi bir şeyler çıkacak. İnanıyorum ya. Ben bugün her şeye inanıyorum zaten. Şu an o kadar rahatım ki böyle. Yani <laughs> çok rahatım, uçabilirim yani. Çok hafifledim.
O zaman bence ne varsa dök yani bir. Belki bir şeyler sıkışmıştır. Uçarsın belki.
Tamam o zaman.
Hı.
Sıyırıyorum o zaman demini. Yiğit Balcı! Senden nefret ediyorum!
Ben de! İçimden geldi.
Ha, devam ediyorum.
Lütfen.
İrem Gündoğan! Sen tam bir fırsatçısın! Ah be! Rahat. <laughs> Hadi hadi sen de yap. Vallahi ya. Patlat bir tane.
Vallahi. <clears throat> Tuna Ertürk! Sen tam bir ödleksin.
Hakikaten ya. Ödlek misin? Gerçek bir şey yap ya. Gerçek olsun, gerçek.
Gerçek.
Hı hı.
Deniz Aslan! Ben seni çadırıma kahve içmeye davet ediyorum.
Hı?
Bu saatte mi?
Kahvenin saati mi olur?
Tamam, olur. Seni mi kıracağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.